Bir buçuk aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım bakalım. Adın soyadın.
Önce ellerini çıkar.
Evet, adın nedir?
Adım
Sesle.
Sehle. Başlangıç kelime sayın neymiş Sehle? Eskiden bakalım. kırk sekiz kelimeyle okuyormuşsun. yüzde otuz anlama. üç yüz on kelimeye çıkmışsın. yüzde seksen anlama. Evet, nasıl bir duygu? Güzel. Peki. Oradan bilgi çıkmaz. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Esra Doğuz, Sehle Ebrar'ın annesiyim.
Hı hı.
Yani hikaye kitaplarını daha hızlı okuyor. Hani işte yüz sayfayı otuz dakikada bitiriyor şu an. Ee, sınıfta da mesela hikaye okuma zamanlarında çok hızlı bitiriyor. Hani arkadaşları bile inanmadığını söylüyor.
<laughs> Tanesi.
Hani hocası da bunu fark etmiş. Hani aferin demiş kendisine.
Hı hı. Evet. Yani okulda fark edildi.
Ee, aynen öyle ve ödevlerini falan daha hızlı, hani eskiye nazaran hani onda da fark ediyorum, daha hızlı yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, matematikte de mesela hani ona da fa- problemlerde falan faydasını daha çok gördük.
Problemler.
Evet.
Hani yani bizim şu an e, bu eğitimden dolayı matematiğe çok düşmüyorduk, düşemiyorduk.
Hı hı.
Ama şimdi hani ben hiçbir destek, hani matematik noktasına desteklemediğim halde çok güzel e, matematikte ilerleme gördük.
Bugün de hızlı
Süper.
Ha, hani çarpma tablosun, e, çarpım
bitti.
Bugün ne bitti?
tablosunda
Matematik on soru.
ve problem.
on soru. Kısa sürede mi bitti?
Evet.
Heh.
Yani problemlerde falan çok hani onun da faydasını çok gördüm.
Hı, bitiriyor.
Şimdi hani e, pek ölçmedim ama normalde hani ikinci sınıf hikaye kitapları hani yarım yarım oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Onu mesela işte yirmi yani e, gece yatarken işte son yarım saat işte kırk dakikada falan böyle e, okuyordu.
Yani yatarken bir kitabı okuyup bitirebiliyor.
Heh, heh. Ama şimdi e, daha uzun sayfaları daha e, hızlı bir şekilde bitiyor ve anlatıyor.
Hı hı. Yani kısa sayfalı kitapları ancak eskiden akşam yatarken okuyup bitirebiliyordu.
Evet.
Şimdi ise daha uzun sayfalı kitapları yine bir akşamda bitirebiliyor.
Güzel sayfaları ve anlatarak. Okumaya ilk başladığımız haftanın ablamdan yardım istedim.
Hı hı.
Abla dedim sen, Sehle'yi sen okut, anlatsın sana. Ben de Ali'yi dinleyeyim, anlatsın bana. E, ablam mesela şey yapıyordu, hani kızıyordu ya anlatamıyor falan hani ilk o haftada.
Evet.
Ama geçen gün geldiğimde biz Sehle ders yapıyoruz. Aynı kitap okuma faslında Sehle tıkır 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 anlatıyor. Ablam diyor ki bayağı bir fark etmiş yani Sehle dedi. E, iki hafta önce anlatamıyordu ama şimdi çok güzel anlatıyor falan. O da onun da dikkatini çekti yani eğitimin.
Evet. Teşekkür ederim videoya katıldığınız için.
Ben de size teşekkür, ben de size teşekkür ederim hocam.
<laughs> Bundan sonraki süreçte ne yapacaksın? Her gün. Aferin sana. <laughs>